Yeni YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte TLC klima montajı nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Sizler takipçilerimizle birlikte TLC klima mutlaka kapılara yakın yerlere monte edilmemelidir. Montaj yeri diğer elektronik cihazlara zarar verebilecek bir noktada olmaması gerekiyor bunu söyleyelim. Yani TLC klimada siz montaj yapmak istiyorsanız sadece burada bilmeniz bazı gereken yerler bulunmakta ve bu montaj kısımları üzerinden e, kolaylıkla işleminizi halledebilirsiniz. Yani monta edilirken tabii ki duvarların genel itibariyle üst kısımları tercih edilmeli. E, ve buraya gerekli aparatlar yardımıyla TLC klimanızı yerleştirmelisiniz. Ardından işte matkap gibi aletlerle gerekli montajı yapabilir. TLC klima yetkili servislerinden de montajla ilgili mutlaka e, teknik destek alabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz hoşlan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone olun, lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. kalın. Kendinize iyi bakın.